Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Ceysu. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün sizlerle birlikte aklımızdaki kişiyle ilgili geçmişte neler olmuş, şu anki enerjiler nedir ve olası gelecekteki planlar, adımlar nedir? Bunlara bakacağız hep birlikte. İsterseniz hemen kartlarımızı seçelim. Bakalım geçmişte bu kişiyle ilgili neler yaşandı, neden bir bitiş oldu? Hep birlikte bunlara bakalım. Şimdi arkadaşlar, geçmiş enerjilerde aslında çok iyi giden, her şey güllük gülistanlıkken, çok iyi anlaşıyorken sizler bir anda belki bir çatışma durumu, karşıdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle çok fazla çatışmaya girdiğiniz, sürekli bir şeylerin kazananı ya da kaybedeni olmak zorunda kaldığınız, hep bir haklı durumu, haksız durumu yaşamış olduğunuzu Kılıç Beşlisiyle birlikte söyleyebilirim. Bu kişi bu çatışmalarda çok net tavırlar takınıyor olabilir. Hiç alttan almamış, işte özür dilememiş, burnu havada bir şekilde de size davranmış olabilir ya da siz de bu şekilde ona yaklaşmış olabilirsiniz. Dediğim gibi bu kavgalarda hep bir yani sen haklısın ya da sen haksızsın, işte ben kazandım, sen kaybettin tarzında durumların olduğunu görüyorum. Ve bu açıkçası karşı tarafı da üzmüş. Çünkü neden? Bakın, karşı tarafın size karşı, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları varmış. Burada kupa beşlisi, bakın kılıç beşlisiyle yan yana gelmiş. Duyguları olduğunu, ancak bu duyguları gizlemek zorunda kaldığını, çünkü sürekli işte bir çatışma halinde olduğunuzu, bir anlaşmazlık söz konusu olduğunu bize gösterir. Diyor ki benim sana karşı duygularım vardı, yok değildi, hani öyle düşünüyorsan asla düşünme çünkü sakladım onları senden. Benim duygularım vardı ancak sürekli bir çatışma halinde olduğumuz için onları senden gizlemek zorunda kaldım diyor burada kupa beşlisi kartımız. Şöyle, siz bu kavgalara rağmen işte uzatmış olabilirsiniz ilişkiyi. Yani aslında ayrılmanız gereken süreç daha önceydi ama siz dediniz ki biz ama birlikte mutluyuz ve bir geleceğimiz olduğunun hani farkındayız. Bu yüzden hani çatışma olsa da olmasa da biz bu ilişkiyi devam ettireceğiz demişsiniz ve karşıdaki kişi de açıkçası kararlı bir şekilde ilerlemiş. Hani evet kavga ettik, sürekli tartışıyoruz ama ben ilerletmekte kararlıyım demiş olabilir geçmişte. Ama size karşı duygularını sakladıkça sizler artık hareket enerjisine geçmemiş olabilirsiniz. Biraz daha pasif kalmış olabilirsiniz. Yine bakın karşıdaki kişi de Bu kavgalardan, işte bu çatışmalardan ötürü kılıç kralından bakın kılıç onlusuna geçmiş. Yani diyor ki bu çatışmalar, kavgalar da beni senin gibi pasif enerjilere soktu. Bu yüzden belki devam ettiremedik, bitirmek zorunda kaldık ilişkimizi diyor olabilir aklımızdaki kişi. Ancak geçmişte yine çok güzel anılar biriktirmişsiniz birlikte. Çok özel, çok eğlendiğiniz, birlikte çok mutlu olduğunuz vakitler olmuş, anlar olmuş. Çok iyi vakit geçirmişsiniz. Bu yüzden açıkçası bu kişi geçmişte size karşı duygularını gizlese de ortada gerçekten bir duygu var. Yani sizden ona karşı ve ondan size karşı saklasa da böyle yoğun duygular içerisinde olduğunuz bir dönemde söz konusu olmuş. Devam edelim bakalım. Aa, çok güzel. Bakın bu kişi bazı fiziksel bağımlılıklarından, işte bu alkol tarzı fiziksel bağımlılıklar olabileceği gibi bırakamadığı, atıyorum aile konusuna çok bağlı bir insandır. Çok fazla onların fikirlerini önemseyen bir insan olabilir. Bu bağımlılıklar belki aranızdaki çatışmaların sebeplerinden biriydi. Bu yüzden sürekli bir çatışma halinde olmuşsunuz. Tartışmalar olmuş. Ancak bu kişi ne kadar sizinle çatışırsa çatışsın duygularının hiç azalmadığını fark etmiş geçmişte. Yani demiş ki biz kavga edelim, küselim, tekrar barışalım. Benim sana karşı duygularım hiçbir zaman azalmadı. Yani duygularından hiç emin olmadığı bir zaman dilimi olmamış bu kişi için. Çünkü sizi güneşi olarak görmüş zaten. Sizin güneşi olduğunuzu biliyor bu kişi ve sizinle açıkçası geçmişte çok iyi bir süreç geçirdiğini, onu hiç pişman etmeyen bir karar olduğunu bu ilişkinin bize değnek üçlüsüyle birlikte söylüyor. Yani seninle girdiğim sayfa aslında benim için bir güneşti. Yeni bir fırsat kapısı açmıştı bana ve benim hayatıma. Bu yüzden diyor yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Şöyle sizi yine geçmişte çok koruyup kollamış bir kişi olabilir. Bu aklımızdaki kişi burada değnek dokuzlusuyla birlikte sizi sürekli uzaktan izleyen, uzaktan izlemiş, koruyup kollayan biri olabilir. Ancak şöyle aranızda bazı bu hangi arkadaşımla uyumlanacak bakalım. Yalanlar dolanlar, belki birbirinize söylediğiniz, daha sonradan ortaya çıkmış bazı böyle küçük yalan durumları olabilir. Bu yüzden de yine çatışmalarınız söz konusu olabilir.
Ancak şöyle söyleyeyim. Bu kişi sizin için geçmişte adım atmaktan çekinmemiş, yani sürekli adım atmış taraf karşı taraf olabilir, sizinle ilgili planlar yapmış ve bu planları fiile geçirmiş bir kişi de olabilir. Ancak işte bağımlılık çalıştırdığı durumlardan ötürü belki siz birazcık bu kişiden uzaklaşmış olabilirsiniz. Şimdi kartlarımızı toplayıp şu anki enerjilerde, güncelde ne var onlara bakalım. Bakalım şu an aklımızdaki kişinin güncelinde ne var? Tam şu an bizimle ilgili neler düşünüyor bu kişi? Kartlarımız o kadar güzel ki bakın şimdi başlayalım. Öncelikle çok küçük bir detay. Aklımızdaki kişinin isim veya soy isminde bir T harfi bulunabilir. Sadece detay eklemek istedim. Şimdi öncelikle bu kişi şu an size karşı evet bir adım durumu söz konusu olmayabilir. Adım atmıyor. İşte siz diyor olabilirsiniz ki çok bekledik, sürekli bir ben bekleyiş içerisindeyim, hiçbir adım göremiyorum kendisinden. Ancak bu kişinin böyle bir zamana ihtiyacı var. Yani sizinle ilgili düşünmeye, bu konu için bir adım atması için öncelikle bu kişinin birazcık dinlenmesi ve kendisine vakit ayırması gerektiğini, bir süre sessiz kalması gerektiğini asılan adam kartımla birlikte söyleyebilirim. Bakın şimdi Kupa Kralı tekrar çıktı. Bu geçmişte de çıkmıştı. Kupa Kralı bu bekleyişin aslında sizinle ilgili bir uyanışa ereceğini, yani bu kişi bekliyor ve o bekleyişte de sizinle ilgili bazı şeylerin uyanışına geçiyor. Bu neyin uyanışı? O kişi için doğru bir insan olduğunuzu hissediyor. Artık diyor ki ben senin yokluğunda, senden uzak kaldığım sürece aslında senin benim için doğru insan olduğunu fark ettim diyor. Bunu siz de hissediyor olabilirsiniz bu süreçte. Yani içinize hisler doğuyor olabilir. Yani sizi özlediğini fark ediyor olabilirsiniz ve evet bu duygularına, bu hislerine güven der bize Azize kartımız. Şimdi şöyle, bu bekleyişten sonra evet değnek kralı bir adım var. Değnek kralı artık fiile geçmek, hareket etmek ve pasif enerjilerden çıkmanın kartıdır. Her iki tarafı da kabul edebiliriz. Hanımlar için beyler, beyler için hanımlar. Artık bir adımın söz konusu olacağı. Neden? Şimdi şöyle nedeni de var. Bu kişi sizinle ilgili hem duyguları olduğunu fark etmiş, hem duygusal konuda okeylenmiş, hem de hükümdar, hem de mantıksal konularda da yine cevap sizsiniz. Yani bir sorun var, duygularını tiklemiş, evet cevap sizsiniz. Mantıksal olarak da sorularının cevabı yine sizde. Yani hem duygusal hem de mantıksal olarak sizin doğru kişi olduğunuza karar vermiş. Ve bu karardan sonra diyor ki ben artık sadece planda kalmayacağım. Pasif enerjilerle seni uzaktan izlemek yerine bu sefer sana adım atacağım diyor. Çok güzel yani Her şeyi böyle uyanışa geçip, her şeyin uyanışına geçip fiile geçmesi çok güzel. İşte adalet kartı, her ikiniz için de adaletin sağlandığı, verdiğiniz sabrın ve emeklerin sonucunu alacağınız, hem siz hem de karşı taraf boşuna beklemedi sonuçta bu zamana kadar. Ve şu an tam olarak adaletin sağlandığı, bu bekleyişin dönüştüğü, fiile dönüştüğü bir zaman dilimini temsil ediyor bizim için. Yine devam edelim bakalım. Biraz daha detay alalım şimdi için. Çok güzel, bakın. Artık diyor bu aranızdaki yokluk dengesi, yani yokluk dengesi değil de yokluk enerjilerinin kesilip bitip herkesin hayatında bolluk bereketin olduğu, sevginin bereketi, işte maddiyatın bereketinin geldiği, her konuda tamamlanmayı gösteren ve gerçekten mutlu mesut günlerin enerjisinin geldiğinin habercisidir kartımız. Çünkü yanında zaten onu var. Yani para onlusuyla tamamlanmadır bu. Geleceğin en güzel bolluk bereket kartlarından biridir. Mutlu olmayı, yine tamamlanmayı bizim için temsil eder ve güzel günlerinde geleceğinin habercisidir. Zaten dediğim gibi bakın aradaki o gitgelli dengenin gitgelli durumun bozulup artık yerine dengenin geleceği. Çünkü bu kişinin gerçekten bir uyanışta olduğunun temsilcisi kartımız. Şimdi kartlarımızı toplayıp bakalım olası gelecek enerjileri nedir? Olası gelecekte bizimle ilgili planların, düşüncelerin ve programların nedir? Ne zaman bize adım atacaksın? Bunları söyle. Şimdi olası gelecek enerjilerinde artık bu kişi bizimle ilgili bakın neye karar vermiş. Diyor ki biz seninle eskiden çok fazla tartışıyorduk ve sürekli bir kazanan kaybeden durumu söz konusu olmalıydı aramızda. Hep bir savaş içindeydik. Ya birimiz kazanıyordu, birimiz kaybediyordu ya da tam tersi ve biz bunu sürekli yaptık. Seninle birlikte hem fiziksel olarak olabilir hem de zihinsel olarak işte fikirlerimiz, düşüncelerimiz sürekli çatıştı diyor bu kişi. Ve bu ikimizi de kırdı, üzdü ama artık diyor ben sana adım atarken yeni adımımda bunlara yer yok. Bakın seni de alıyorum ve bu kötü sonları, bu kötü durumları geride bırakıyoruz. Teknemize binip birlikte gidiyoruz. Artık böyle durumları gelecek enerjilerimize taşımayacağız diyor. Yani savaşları, işte çatışmaları, aranızdaki sorunları tamamen bırakıp yeni bir sayfa açmaya sizinle birlikte gidiyor. Şöyle, çünkü sizin onunla birlikte hareket edeceğinizin farkında. Yani diyor ki ben sana adım atarsam senin benimle fiile geçeceğini, Farkındayım. Benimle hareket edeceğini, yanımda duracağını biliyorum ve diyor açtığımız sayfayı diyor senin sayende ve senin güçlü enerjilerinle birlikte açacağımıza inanıyorum. Senin bu kararlı olman, kararlı duruşun benim de hevesimi sağlıyor, işte benim de adım atmamı sağlıyor ve diyor seninle mutlu, yine çok güzel anılar biriktirip eğleneceğimiz döneme giriyoruz birlikte. Ama diyor ben sana gelirken kesinlikle bu savaş durumunu, çatışma durumunu bitireceğim. Sana böyle bir adımla geleceğim ve senin de benim yanımda olman beni heveslendirecek ve bu yolda tekrardan birlikte yürüyeceğiz diyor. Bakalım devam edelim. Bakın iletişim kartımız geldi. Çok güzel. Şimdi artık ben burada da zaten artık zirveye, doruğa oturmuş bir kişi var. Bu çok güzel. Yani şu kartın üstüne vermesi güzel. Artık diyor ben çatışmaları istemiyorum. Bakın ölüm kartı. Gerçekten yeni bir sayfa istiyorum diyor. Geldiğimde sana artık çatışmayalım, bir kavga durumu olmasın. Aramızdaki bu kıskançlık enerjilerine, kötü enerjilere son verelim. Ben böyle geleceğim. Bir şeyleri bitirmiş olarak geleceğim diyor sana. 8'li vadeler yine ayın 8'i, 18'i, 28'i ve 8 hafta içerisinde bu kişiden bir mesaj alabilirsiniz. Özellikle telefon üzerinden yani. Sizi arayabilir, bir mesaj atabilir ve bu mesaj onu tam olarak böyle her şeye ulaşmış, artık gerçekten kendinden emin hissettirecek size açıklayacağı şeylerle birlikte. Çünkü sizden bir karşılık göreceğini biliyordu o kişi ve bu mesajdan sonra da işte sizin karşılık vermenizle birlikte diyecek ki evet ben zaten böyle olacağını biliyordum. Şu an her şey tam olarak istediğim gibi, planladığım gibi gidiyor diyecek aklımızdaki kişi. Biraz daha devam edelim. Burayı beğendim çünkü. Bakın hala duyguları olduğunu ve bu sefer evet saklamaması gerektiğinin farkında bu kişi bakın. İlk geçmiş kartımızda da bu vardı. Bu sefer size saklıyordu hani geçmişte duygularını çatışmalardan ötürü. Ancak artık diyor ki ben diyor senden bir şeyleri saklamamam gerektiğini, çünkü bizim ikimizin birbirimizi hissettiğini biliyorum diyor. Ve bu bağımlılıklarımın da ne olduğunu farkındayım. Ve çok güzel bakın yine ölüm kartımın tam üstüne bu bağımlılıkların da biteceğini, artık sizin rahatsız olduğunuz ya da onu rahatsız eden ve onu pasif enerjilere sokan her ne bağımlılığı varsa artık diyor bunu da bitireceğim. Çünkü diyor sana karşı duygularım var ve ben artık bunları saklamak istemiyorum. Üzerimdeki bu siyah pelerini istemiyorum. O zaman diyor istemiyorsam bunları bitireceğim. Çok kararlıyım diyor bu kişi. Şimdi bu gelecek kartlarımızı toplayalım. Diğer destelerimizden Detay alalım. Bakalım bize ne söylemek istersin? Harika geldi kartlarımız. Şimdi ilk konuşma kartımızla başlayalım. Diyor ki, seni böyle kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Bakın duygularından ve artık gerçekten mantığı da sizi istediğini farkına varmış bu kişi. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Yine bu konu da geçmişte sizin çok üzerinde durup tartıştığınız konulardan birisi olabilir. Diğer kartımızda senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Bu kart bize mantığını, bu da bence duygularını ifade ediyor ve çok güzel böyle bir şey söylemesi bize. Şimdi bu kartımız bakın. Takip edilmek, izlenmek, gözetlenmek, stalk durumları çok güzel, çok fazla merak etmek. Bakın artık sizi çok merak etmeye, hatta sosyal medya üzerinden eğer takipleşiyorsanız da sizi uzaktan izliyor olabilir bu kişi. Bakın erkek danışman için diyor, karşınıza daha önce karşılaşmadığınız tarzda biri çıkacak. Bu kişi size adım attığında, bu arada <clears throat> cinsiyet olarak almayalım. Kim için dinliyorsanız artık o kişi size adım attığında onun yenilenmiş olarak geleceğini temsil ediyor bizim için. Yani evet, eski bir kişi, geçmişteki bir kişi olabilir ancak yenilenmiş enerjilerle geliyor ve birinci kart çok güzel, bakın yeniden bir araya gelme ihtimali. Yani evet, olan bir kişi olabilir bu sizin için. Kalp kalbe karşı özlem duygusu ve ılımlı ilişkiler. Harika. Gerçekten <laughs> bayıldım. Şimdi melek kartlarımızdan da mesaj alalım. Bakalım bize neler söylemek isterler. Bilgelik. Diyor ki içindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Diğer kartımız inan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Ve son melek kartımızda kabuğunu kır diyor. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem de dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Size uyanları alıp kabul etmeyi, uymayanları da evrene tekrardan göndermeyi unutmayın. Ben Ceysu. Eğer benden danışmanlık almak isterseniz arkadaşlarım web sitemizin linkini aşağıya bırakacak. Kendinize bir sonraki görüşmemize kadar çok çok iyi bakmayı unutmayın. Sevgiyle ve ışıkla kalın.